Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. üç D yayınlarından güzel harmanlanmış bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. Demiş ki pozitif gerçek sayılardan gerçek sayılara tanımlı f ve g fonksiyonları fx eşittir k eşittir ikiden n'ye toplam sembolü x, gx eşittir logaritma üç tabanında iki artı logaritma üç tabanında üç artı logaritma üç tabanında dört artı nokta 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 artı logaritma üç tabanında x olarak veriliyor. G bileşke g'nin tersi bileşke f n eksi bir eşittir yüz kırk dört, gn eşittir logaritma üç tabanında m eksi iki artı logaritma üç tabanında m eksi üç faktöriyel olduğuna göre m kaçtır? Arkadaşlar şuradan başlayalım. G bileşke G'nin tersi birbirini götürdü. Aslında burada f n eksi bir eşittir yüz kırk dört olarak kaldı. Arkadaşlar fx fonksiyonunu bulabilmemiz için buradaki ifade var. Bu ifadeyi düzenleyelim. Bakın şöyle yapacağız bu ifadeyi. Ufak bir anlatalım. Toplam sembolün mantığını anlatalım. Toplam sembolde arkadaşlar k eşittir birden n'ye kadar. Buraya da k yazarsa bakın k eşittir birden diyorum ve içeride de k var. O halde böyle yazıyorduk. bir artı iki artı üç artı nokta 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 artı n'ye kadar topluyorduk. Eğer burada k'ya bağlı bir ifade yazmazsa, yani şöyle olursa k eşittir birden n'ye kadar a yazdı diyelim arkadaşlar. Buradaki a sabit sayısını şöyle düşünüyoruz. K eşittir bir için a yazdım. K eşittir iki için yine a yazıyorsun. üç için a artı nokta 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 artı en son k eşittir n için de a yazıyorsun arkadaşlar. Buradaki a'ları topluyoruz. Kaç tane a var burada arkadaşlar? birden n'ye kadar a var. Bakın birden ona kadar on sayı varsa birden n'ye kadar n tane sayı vardır. N tane a'nın toplamı da n çarpı a olarak gelir. Şimdi bizim ifademize baktığımızda k eşittir iki demiş ve burada x var. X aslında sabit bir sayı gibi düşünüyoruz arkadaşlar. Burada şöyle yapıyoruz. K eşittir iki için x'i topluyoruz. üç için x'i topluyoruz. Artı nokta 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 artı n için x'i topluyoruz. Kaç tane x oldu burada arkadaşlar? Eğer birden başlasaydı birden n'ye kadar n tane x olacaktı. Fakat ikiden başladığı için aslında n'nin bir tane azı. Yani burada n eksi bir tane x var arkadaşlar. O halde n eksi bir çarpı x şeklinde yazdık buradaki toplamı. Yani fx fonksiyonu fx eşittir arkadaşlar n eksi bir çarpı x olarak geldi. F n eksi bir yüz kırk dörtmüş. O halde x yerine n eksi bir yazarsak bakın f n eksi bir eşittir arkadaşlar. N eksi bir çarpı x yerine n eksi bir yazıyorum. yüz kırk dört eşittir n eksi birin karesi. Buradan n eksi bir eşittir on iki olarak geldi ve n'yi on üç bulduk. Arkadaşlar n'yi neden negatif almadık? Hemen söyleyelim. Aslında n eksi bir eşittir eksi on iki de olabilir. Oradan da eksi biri karşıya atarsak aslında n eksi on bir olarak gelir. Fakat arkadaşlar toplam sembolde şöyle bir durum vardır. Buradaki n ikiden büyük olmak zorunda. Yani burada verilen ifadeden n her zaman büyük olmak zorunda. Sen n'yi eksi on bir alırsan eksi on bir ikiden büyük olamayacağı için arkadaşlar toplam sembolün özelliğini sağlamaz. Bu yüzden de n'yi eksi on bir olarak alamıyoruz. N'yi on üç olarak aldık. Şöyle biraz yukarı kaydıralım arkadaşlar. Buradaki ifadede n yerine on üç yazarsak bakın g on üç eşittir arkadaşlar.
Logaritma üç tabanında m eksi iki artı logaritma üç tabanında m eksi üç faktöriyel olarak geldi. Arkadaşlar G on üç eşittir logaritma üç tabanında, arada toplama var. O halde m eksi iki çarpı m eksi üç faktöriyel şeklinde yazabilirim. G on üç aslında logaritma üç tabanında bakın m eksi iki çarpı m eksi üç faktöriyel, yani m eksi iki faktöriyel eşittir arkadaşlar. Devam edelim. G on üçü aslında burada verilen denklemden de bulabilirim ben arkadaşlar. Bakın x yerine on üç yazarsam ne geliyor? G on üç eşittir arkadaşlar. Logaritma üç tabanında iki artı logaritma üç tabanında üç artı logaritma üç tabanında dört artı nokta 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 logaritma üç tabanında on üç olarak gelir. Öyle değil mi arkadaşlar? Biraz daha kaydıralım hatta. G on üç eşittir logaritma üç tabanında ikiden on üçe kadar toplam. E, toplam olduğu için çarpım olarak yazılacak. iki çarpı üç çarpı dört çarpı arkadaşlar bakın nokta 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 çarpı on üç. Yani logaritma üç tabanında on üç faktöriyel olarak gelir. O halde yazalım arkadaşlar. Bakın G on üç logaritma üç fak-, logaritma üç tabanında on üç faktöriyelmiş. Logaritma üç tabanında on üç faktöriyeli yazdık. Arkadaşlar tabanlar eşit. O halde buradaki ifade de on üç faktöriyel olmak zorunda. M eksi iki eşittir on üç ise m eşittir on beş olarak geldi. Bizim doğru cevabımız arkadaşlar Ceyhan şıkkıymış. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.